<sighs> Ve yeni bir gün daha. Ah, temiz hava.
Yardım edin.
Hey, kim bağırıyor?
Yardım edin.
Hey, neredesin?
Yandaki
Balkona çık, seni göreyim.
hızlı ol, gölgeler burada.
Bekle, geliyorum. Gölge mi?
Tamam.
Bekleyin.
Tamam.
Bunlar da ne? Bunlar da ne böyle? Bunlar da ne böyle? Dostum kapıyı aç.
Hayır, açamam. Her yerde gölge var. Kapıyı kırman lazım.
Bunlar da ne böyle?
Ondan ismi gölge, çok dikkatli ol.
Çabuk balkona çık, çabuk.
Kaçmamız lazım, hızlı ol.
Gel. Onlar karanlıktalar, ısıya gelemiyorlar herhalde. Gece oluyor. Çabuk şu bakkala gitmemiz gerek, çabuk. Beni takip et.
Çabuk hızlı koş.
Çabuk takip, koş.
Hızlı. Hızlı.
Değme onlara.
Ah.
Koş.
Koşuyorum. Çok karanlık.
Çabuk. Hiçbir yerine değmeden çabuk gitmemiz gerek.
Hayır.
Bakkalda bir tanıdığım var, oraya gitmemiz gerek. Çabuk gel. Tamam, daha ge tam gece olmamış. Tamam, hadi çabuk gel.
Çok hızlı olmamız lazım.
Şimdi koş. Ön giriş, öne girmeyi dene. Gel.
Kapı kapanıyor.
Beni takip et. Hey, ne yapıyorsun? Gel gel. Anahtarım açması gerek. Anahtarım var.
Ne?
Açmıyor. Hayır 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 hayır.
Ne yapacağız? Hey dostum. Tek çare kaldı.
Bekle. O, anahtarım.
Fırlatman lazım beni yukarı.
Bu ısıyla açmıyor. Çabuk.
Fırlat beni.
Senin dediğinde elime ayağını uzat ve yukarı çık, tamam.
Tamam.
Gel. Çabuk.
Gel. Gel.
Bekle, geliyorum.
Çık.
Tamam. Şimdi in. Dikkatli bir şekilde in.
Ah bacağım. Acıdı.
Şimdi. İçeride gölgeler var.
Gel. Sakın yapasın.
Orada saat, orada saatler var. Saate çevirsek ışık yanabilir ama bir bakacağım. En son arkadaşım ışık yok demişti. Senatörde benzin bitti demişti. Bir bakacağım.
Ne yapacağız? Benzini nereden bulacağız?
Bir dakika bakayım. Şimdi bekle. Bitmiş, benzin bitmiş. Sen burada bekle beni. Ben kamyona bakacağım. İçinde bir tane yakıt bidonu olması gerekiyordu.
Şimdi şuna bir bakayım. Şimdi bakayım. Evet, bir tane yakıt bidonu buldum. Bakayım. Dolu. Ah, çok ağır ama. Ah. Yardım et.
Ama
Çok ağır. İsmin neydi? Ne, neydi?
ne?
İsmi nedir?
Hatırlamıyorum. En son çok yakın yaşamıştım.
Ah, neyse.
Yakında hatırlayabilirim.
Şimdi bir de onu dök dökeyim. Ah. Tamam, döktüm. Şimdi şunu koyayım şuraya. Şunu şuraya koydum, tamam. Boş. Gel. Şimdi üç dediğim bak şimdi içeride büyük ihtimalle ışık açık olması gerek. Bekle, jeneratörü çalıştırmam gerek. Bunu çalıştırmayı unuttum, bekle. Tamam, çalıştırdım. Tamam, galiba ışık yandı. Hadi gel gidelim.
Tamam. Tamam yanlış.
Tamam, gölgeler kayboldu.
Oh.
Yarın ışık. Yarın inşallah güneş yanar. Güneş yanınca gideriz, tamam mı?
Tamam.
Diğer eve gideriz, oradan fener falan buluruz. Ben biraz, ben biraz dinleneceğim.
Herkese ne oldu? Herkes yok olmuş.
Evet. Sen dinlen, ben biraz burada dinleneceğim.
Tamam ben de şurada yatayım bari.
Ah.